Evet, şimdi salonu değerlendirelim mi?
Değerlendirelim.
Salondan önce ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Yani çok fazla bilgiye sahip değilim bu konuda ama koyunlar tuz yalar biliyorsunuz.
Evet.
Ben şurada bir tuz görüyorum.
Tuz lambası.
Tuz lambası. Onu bir alabilir miyim?
Tabii ki.
Aslanım bu bildiğimiz bu koyunların yaladığı tuza benzemiyor mu?
Evet. Hı hı.
Bu galiba, evet, bu
Mineralli tuz.
Evet.
gece lambası olarak falan mı kullanıyorsunuz?
Evet, salonda onu dekor olarak kullanıyorum. Annemin evini kapattıktan sonra aldım ben onu.
Hı hı.
Ee, salonuma da uyuyor diye koydum. Annemle alırken de hatta bize şöyle bir şey söylemişlerdi. Böyle enerjinizin düştüğü yani zamanlarda e, bazen hatta insanlar böyle bir tuz istiya- ihtiyacı hisseder, iyot düşer.
Doğru. Doğru.
O yüzden de dedi ki satan kişi bize arada bunu dedi işte böyle küçük dedi yalayabilirsiniz falan <laughs> demişti. Bir de yanınca gerçekten çok şık duruyor.
Yaladınız mı hiç?
Yok, hiç yalamadım. Yalamak ister misiniz?
Ben değil, siz ister misiniz? Benim iyotum gayet yüksek.
Bir şey söyleyeceğim Feyza, sen geldiğinden beri böyle bir halsiz oturuyorsun.
Efendim.
Sen mi yazsa acaba ne olacak bir deneyelim.
Feyza Hanım getirebilirim hemen.
Dokunayım şöyle şöyle seveyim belki o
Bir küçük yalayın
Biraz enerji alır.
enerjisi gelir.
isterseniz.
Hayır lütfen.
Yani.
Teşekkürler, alayım hemen.
Buyurun.
He.
Aslı Hanım'ı kırmamak adına.
Ne tatlı.
Oo, bayağı da ağırmış.
Evet.
Tabii tabii.
Çok ağır. Aman dikkat.
Ama gerçekten çok faydalı olduğunu biliyorum.
Hmm.
Hem dekoratif.
Ya ortama da pozitif enerji veriyor.
Evet, çok
Şöyle.
Ne yapıyorsun şimdi?
gerçekten öyle bir şey.
Ay canım benim. <laughs> Enerji ver bana. Evet, bugün modum bayağı düştü.
Şimdi dur sen onu çok böyle bir kurcalama da ben onu yalayacağım. Bir enerjim yükselsin.
Ya.
Ver bakayım bana bir.
Hadi bakalım.
Ver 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 ver.
Doğru, enerji lazım bugün sana.
Aynen, bugüne bir enerji lazım. Gerçekten de tuzlu ama iyi geldi.
Ha.
Ya hemen etki mi etti?
<laughs>
Vallahi.
Hemen.
Hemen etki yaptı yani.
Hayır.
Bakayım, gel bakayım.
Yükseldi mi?
Şöyle yapayım ben de. Evet. Tuzlu.
Ben de yapabilir miyim?
Tabii.
Merak ettim.
Bak.
Evet. Gerçekten.
Kızlar, başka yalamak isteyen var mı?
Yok, ben almayayım, teşekkürler.
Elden ele şöyle. Bizim kameramanları,
Senin şu anki enerjin bana geçti, emin ol.
Geçti mi?
efendim.
O zaman geçsin.
Herkes bir.
Kesinlikle.
Nasıl?
O yalayınca onun enerjisi bana geçti.
O derece diyorsun.
Kesinlikle.
Ee, yeri gelmişken bir şey söylemek istiyorum.
Hı.
Ee, dün Sara'nın evinde e, evinde yatak odası fiyatından sonra ben şimdi size böyle küçük bir sır vereceğim.
Evet.
Ee, Sara'nın yatak odasının fiyatının üzerine üç bin beş yüz, e, üç bin beş yüz T L koyup biz bu evi aldık.
T L. Ne diyorsun?
Evet.
Kimisi ev alıyor, kimisi takım alıyor.
Kimse eşya.
Öyle aslanım, tercih meselesi.
Aynen.
Evim vardı.
Ben de dün demiştim zaten bir ev parası harcamışsınız
Ben de parayla değerlendirdim.
Evet.
diye.
Evet evet söylemiştim.
Gerçekten de ev alınıyormuş yani o paraya.
Vay canına.
Ya.
Evet, biz gerçekten buraya çok e, tesadüf denk geldi. Eşim çok, biz iki yıl nişanlı kaldık.
Evet.
Zaman gelince anlatacağım yine size.
Canım. Tamam.
Çok istiyordu ev, e, hani evimiz olsun diye. Tesadüfen burayı buldu. Biz bir sürü ev gezdik. En gezdiğimizde içime sinen ev burası oldu. E, sonra gönlümüze göre de döşettik.
Hı hı.
Evet.
E, onların videoları da var, fotoğrafları.
Ah, fotoğrafları var.
Oo, kır.
Böyle miydi bu ev?
E, çok kötüydü. Yani gerçekten.
Hı hı.
Oradan buraya çevirdik biz. Eski küvezi vesaire vardı.
Oo.
İçine ne
Hı hı.
Bütün tüm eve toplamda yetmiş yetmiş beş bin lira e,
kadar masraf yaptınız?
Yine iyi.
harcama yaptık. Evet.
Öyle değil mi? Uygun
Aynen, çok iyi.
Evet evet.
aslında.
Uygun olmuş.
Yani aldığınız ev
Eşim çok pimpirikli.
Senin bir yatak odan kadar da masraf yatağın kadar masraf
Evet aslında
Evet.
herhalde.
benim evim vardı. Ben de takımlarımla onu dengelemek istedim.
Aynen. Ne kadar güzel.
İyi.
yani ev fiyatınızla e, içine yaptığınız şey ne kadar toplamda?
Yani düz hesap yaparsak ev işte iki yüz iki yüz on bin liraya gelmiş oldu.
Hmm,
Ay ne güzel.
Gayet normal. Yani çok normal.
Şimdi nasıl nasıl bir kâra geçti tahmin ediyorsunuz değil mi?
Evet. Aynen. Yani bir de şöyle e, şöyle düşünüyordu eşim hep.
Çok sevindim böyle bir yatırım yaptığınız için.
E, kira işte arkanı dönmeden hemen ay bitiyor, ay geliyor diyordu.
Doğru.
Ondan sonra ben kendi evim olmadan evlenmeyeceğim deyip deyip durdu. Sonunda da gönlümüze göre bir ev bulduk.
Ay canım benim ya. Ne güzel olmuş. Ve bu evi kendiniz tavanından duvarına, tabanına kadar yani.
Evet, buradaki bütün her şeyini, tabii bütün tesisat, her şey değişti.
He?
E, kalorifer sistemi değişti. Yani evde böyle her şeyde e, birbirimizin emeğimiz var.
emeğiniz var.
Onun için evim çok kıymetli.
Ay canım benim.
Yani Allah başka bir ev nasip ederse almayı, bu evimi hiç bırakmak istemiyorum.
Ay inşallah, inşallah ablacığım.
Burası benim için çok özel.
Güle güle otur. İyi günlerde otur.
Teşekkür ederim. Herkes evinde güzel otursun.
O zaman hazırsak salonu değerlendirelim bakalım.
Tabii.
Değerlendirelim aslanım.
Neşe Gelin'in salonu sade dekorasyonuyla öne çıkıyor. Spor ve şık mobilyalar tercih eden gelinimiz renk konusunda da uyum yakalamış. Fon perdelerinizi de tül perdelerinizi de buraya yakıştırdık. Ahşap tonlu sehpalarınız, televizyon üniteniz çok güzel ama masa çok tartışılacak gibi duruyor. Halınızı ve avizenizi ise odanın geneliyle uyumlu bulduk. Biz bu salon için risksiz seçimler yapılmış diyebiliriz. Bakalım gelinler neler diyecekler.
Öncelikle eee, evinin tarzı kesinlikle bana uymuyor.
Evet.
Ahşap ben sevmiyorum. Burada da ahşap detayları çok kullanmışsın. Evin kendininmiş. Şu şekilde karşı duvarın boş. Mesela oraya ayna yaptırabilirdin. Odaya hem derinlik katabilirdi, daha geniş gösterirdi. Ya da bu duvarın boş. Burayı da aynı şekilde kullanabilirdin. Koltuk takımın yani güzel. Benim de böyle bir chester'ım var oturma odamda.
Hı hı.
Fakat onun yerini buraya alabilirdin çünkü fonlarınla aynı olmuş ve burayı çok boğmuş.
E, ben o fonlarla birbirinin böyle uyumlu olduğu için yani arkasında e, onu senin için deneyeceğim.
Bir deneyebilirsin aslında.
İlk
Bir
Hı.
temizlikte senin için deneyeceğim.
deneyebilirsin.
Patlatır aynen. Bu koltuğu orada patlatırsınız onlarla.
Evet, çok karanlık olmuş. Aslında farkında değilsin ama karanlık olmuş.
Evet.
Duvarların çok boş. Sadece mobilyayı alıp bırakıp geri sanki kapıyı çekip çıkıp gitmiş gibisin.
Şöyle e, biz pandemi zamanı evlendik. E, orada da sadece bir ayımız vardı tadilat için.
Hı.
Biz buraya arka tarafa çıta istiyorduk.
Evet,
Ama her şey hem düğün hazırlığı hem ev e, mecburiyetten sokağa çıkma yasakları vardı.
doğru. Doğru.
E, o yüzden böyle aniden oldu. Sonra dedik ki o zaman hani evi o kadar boyattık. Bu evin kapanması da beş boya sürdü.
Hı hı.
Evin içinde renkleri de gerçekten çok enteresandı.
Oo.
E, o yüzden beş boya sürünce dedik ki yani biraz o zaman kirlensin.
Hı hı. Bir dahaki sefer.
E, hem biz de buradan sıkıldıktan sonra, yani bu tarzdan sıkılınca buraya işte bir hava katmak için e, bir çıta yaptırırız ya da başka bir şey yaptırırız dedik.
Evet, çıtayla değerlendirebilirim.
Aha, evet çıtayı. E, ayna olarak da e, ben orada hani fotoğraflarımızı kullandım.
Hı hı.
E, şey aynayı böyle ahşap böyle detaylı bir ayna bulsaydım alacaktım ama hepsi böyle mobilyamdan çok daha çiğ kaldı renkleri.
Hı hı. Doğru.
O yüzden de biraz çiğ kalmasını istemediğim için.
Sade bir ayna olman
Evet, etrafı mesela şu dokuda değil mi?
Şöyle, evet.
Evet, bu dokuda.
Evet.
Bir de şöyle e, geniş bir e, alanın var yine aynı şekilde yemek masan var.
Sehpanın dokusunda olabilir.
Ortadan sap bunu bu tarafa çekip yemek masasını tekrardan bir avizeyle değerlendirebilirdim. Bu burayı çok küçük kalmış. Bunun böyle halatlı, sarkıtılan yerleri veya daha büyükleri var.
Aslında bu alan, evet.
Daha.
Yani o şekilde değerlendirebilirsin.
Halatlı, halat daha böyle çok daha e, aynen.
Daha büyük olması lazım. Çok küçük kalmış orası. Ve e, T V üniten
Ama bizim tavanımız çok yüksek değil. Bilmiyorum onu fark ettin mi? Buradaki tavan birazcık
yüksek değil ama çok küçük yani. Çok Evet,
Sen şey diyorsun, iki tane mi olmalı?
iki tane.
iki tane olabilirdi aslında, bu böyle böyle
Fazla olmaz mıydı hayatım ya?
Alan çok geniş değil.
de çok küçük
Burası çok
O kadar da geniş
duruyor.
küçük bir salon.
değil bence.
Saracığım iki taneden ziyade kocaman büyük bir, dediği gibi halatlı bir avize daha uygun
Halatlı olsa da.
Yani bu
olurdu.
Evet. Bir de
Biraz küçük
çok sade
Aslı Hanım
kalmış.
kalmış.
Canım.
Mutfakta kullanabilirsin mesela.
şöyle, ben T V ünite- ünitesini beğenemedim. T V ünitesindeki altındaki detaylar e, yanlış anlama ama evet, e, sanki tavukları konulan o kafese çok benziyor.
Hı. O kafes kafes olan.
Çok öyle bir şey andırmış.
Aa, evet.
Yani kızlara zevksiz demek istemiyorum ama bence onlar birazcık e, tarz nedir, yeni güncel popüler e, evler nasıl oluyor olur? Biraz internetten baksınlar, araştırsınlar derim. Belki evlerindeki o sıkıcı hayat, yani sıkıcı e, havayı dağıtırlar bu şekilde.
Ben masasını da beğenemedim çok fazla. Yani masası güzel kendi başına ama sandalyeleri uymamış. Sanki mutfak sandalyesi olarak kullansan daha güzel olabilirmiş.
Ha.
Bu ahşap ama çok küçük kalmış aslında masanın böyle.
Spor ama spor değil mi? Öyle mi?
Masa daha yüksekte kalmış.
Şöyle, bizim masamız normal standartlardan birazcık daha yüksekmiş.
Hı hı.
Biz e, her mobilyayı farklı yerlerden aldık. İşte e, bu işte üniteyi, masayı, e, C sehpaları hepsini farklı yerden aldık.
Üniteyi.
Sandalyeyi de farklı yerden aldım. O yüzden hani açıkçası işte sandalye gelsin bir tık bir bakayım durumu olamadı.
Hı hı. Hı hı.
E, bunlar ceviz bu arada.
Hı hı.
Ceviz olduğu için hani ağırlığı var.
Peki tek tek farklı yerlerden aldıysan mesela
Buyurun. Şu üçü beraber fiyat.
Fiyat.
fiyatı nedir ablacığım? Üniteyi soralım tek o zaman.
Ünite ceviz olduğu için beş bin lira.
Evet, masa.
Masam yedi bin iki yüz lira.
Aha, sehpalar.
C sehpaları için de e, bizden sekiz yüz lira aldılar.
Hı hı. Peki koltuklar?
Koltukları şöyle, bunda çok komik bir şey var. Eşimle işte biz gezdik, dedim ki benim hep e, gördüğüm bir modeldi bu.
Evet.
Sonra dedim ki ben dedim pazarlık yapacağım dedim. Ondan sonra dedi ki tamam dedi, biz kayınvalidemle de onlardan mobilya almıştık.
Hı.
Neyse gittik. Dört, adam önce dedi ki dört beş bin lira dedi. Ben dedim ki beş bin olmaz dedim. beş bin yedi yüz elli olsun dedim. E şimdi diyor ki niye beş bin yedi yüz elli diyorsun?
Yani insan iki yüz elli lira mı düşer?
Hı hı, hı hı.
Şey, beş bin dedi, dört bin yedi yüz elli, özür dilerim yanlış söyledim.
Ha, hı.
iki yüz elli lira mı düşecek dedi.
Doğru.
Ondan sonra e tamam işte pazarlık yaptım yani iki yüz elli lira düşsün.
İkisi. <laughs>
Çok değil mi? Ya ben onu dört buçuğa alacaktım, sen niye diyor karıştırıyorsun diyor. Dört buçuğa kadar alırdık diyor. Sonra dedi ki işte yenge böyle söyleyince dedi artık ben daha da aşağısına vermem dedi. Bunlar benim yüzümden dört bin yedi yüz elliye alındı.
Oo. İkisi mi?
<laughs> İkisi. Bir de şeyi var, e, tekli koltuğum e, var.
Hı hı.
Onu burası çok dar bir alan olduğu için e, eşimin çalışma odasında kullandık.
Hı hı. Evet.
Kısmet olursa daha sonra onu bebek odasında e, emzirme koltuğu
Evet canım. İnşallah.
İnşallah.
olarak kullanacağız.
İnşallah.
Bir de son olarak aslında halısı güzel.
Şimdi
Kızları da şey bir şey sormak istiyorum.
evet.
Benim evimi çok yaşlı buldunuz. Bu ev size genç mi geldi?
Hayır, gelmedi.
Hayır, bu ev
Burası daha yani yaşlı işi gibi. Her yer ağaç, ağaç, ahşap.
Bana şey gibi geldi. Sanki bir kafeye oturmaya gelmişiz gibi geldi ya masalardan ve üniteden dolayı.
Evet, kafe ortamı gibi.
Yoksa koltukları güzel, beğendim.
Ama siz kafeye nasıl gidersiniz? İşte böyle hani e, sıkıldığınızda işte günün stresini atmak için, ondan sonra bilmiyorum, sevdiğiniz insanlarla buluşmak için gitmiyor musunuz?
Ama işte burası ev olduğu için
E tamam işte benim e- benim evim
Öyle de ki muhabbet için
bir farkı olmalı.
de böyle işte. Ben de gün içerisindeki gün içerisindeki bütün yorgunluğum ama kafeye benzetti ya, onun için kafedeki eşyalara benzetti.
gidiyoruz mesela kafeye. Oranın eşyası için gitmiyoruz. Yani ben oraya rahatlamak adına ama
E tamam işte ben de evimde
İşte
arkadaştan dolayı iki
rahatlıyorum.
burası kafe değil, o
kelime edebilmek için.
Ben de bütün iş yorgunluğumu eşimle burada şöyle oturup karşılıklı e, attığımda bu mobilyalarımla beni de o rahatlatıyor.
sıkıntısı var.
Bir de mutfağa şöyle bir gidin bakalım. Nasıl bir mutfak yapmış Neşe.
Tabii ki.
Gelin kızlar mutfak içinizi açacak mı bakalım hadi.
Hadi bakalım buyurun.
Hadi bakalım.